Herkese merhaba, ben Sakal. Bugün CS:GO Overwatch serimizin ikinci bölümüne karşınızdayım. Hemen delilleri inceleyelim. Bakalım bugün neler yapmışlar. Nuke haritasındayız. Çok Overwatch videolarında görmemiştim pek fazla. Bakalım bizi ne bekliyor. Nuke haritasında pek oynamıyorum aslında. Yani değerlendirmek benim için biraz zor olacak. Pek değil, hiç oynamıyorum. Hiç oynamadım. Bakacağız. En azından nasıl diyeyim? Oo. <laughs> Direkt başladık. Tamam, çok çok zor bir karar olmayacak bizim için. Yere bakarak ilerliyor. Yani bu görüntüleri çok sevmiyorum aslında. Yani hack bu belli. Bak aim var mı buna bakalım en azından. Vardır zaten de. Evet. Aim var evet. Duvarda izliyor zaten. Bunny var mı onu merak ediyorum. Hemen geçelim hızlıca. Sanki bir hafif bunny var gibi. Silah sesini bile duymadık. Çok enteresan. Bunny var mı? Bunny. Bunny'yi bir görelim. Bunny var. Bunny de var. Bunu hemen geçelim ya. Bu pek hoş görüntüler değil epilepsi hastaları içinde. İzlerken dikkat etsin. Evet, hemen geçelim, bunun kararını verelim. Oyun bozanlık yok gibi. Bunlar herhalde oynarken böyle yere bakmıyor ya. Bize böyle görünüyor diye biliyorum ama. Bir de geridelermiş. Öyle açmış. 7-4 yeniliyorlar. Şu anda öne geçecekler. Bu ekle tabii oyunda kazanırlar. Evet. Gerçekten zevkli yani. Enteresan. Aa, vuruldu. Adam bitsin ama ya. Hemen şöyle hızlıca ileri sarayım.
Evet, karar aşamasına geldik. Nişan desteği var. Görüş desteği zaten var. Diğer dış destekler var. Otomatik zıplama, baş aşağı görüntü. Oyun bozanlık yok. Görmedim. Gerçi hızlı sardık ama olsun. Hemen bir tane daha inceleyelim. Evet, ikinci delillerimizi inceleyeceğiz şimdi. Dust 2 map'i bu sefer klasik. Bakalım burada neler var. Yazalım hemen demo'muzu. Şüphelimiz mid'di şu an. Scout'la sıkıyor öyle. Evet, bir oyun bozanlık var mı? Yapacak mı onu? Yapmadı. Deniyor ama başaramıyor şu an. B'ye doğru gidiyor. Bir bunny mi var yoksa? Bir bunny'miz var, evet. Bunny var. Tek adam var. O da şu an T-Base'de sanırım. Aynen. Dark'ta şu an. Dark'tan mid'den geliyor. Şüphelimiz enteresan hareketler peşinde. CT şu an short'tan A'ya gidiyor. Bombanın A'da olduğunu düşünüyor galiba. Pek şüphelinin şu an bir şey yaptığını görmedik. Şimdi görürüz. Evet. Bir izleme. O level hemen level arttı. Hemen level arttı. O zaman aim de var. Duvar da var. Diğer dış destekler de var. Yere bakarak ilerliyoruz. B'ye doğru. Şu an sol taraftaki haritadan izliyorum ben. Tünelde şu an. Tünelden bir kişi var. HS'mizi attık. Yolumuza devam ediyoruz. Bomba bizde değil. Bomba A'da. B kapıda. Evet, onu da aldık. Çok haber böyle oynuyorsa gerçekten yani hileyle de zevkli değil de bu ne yani? Evet. Yine middeyiz. Scout'la bakıyoruz midden. 4 numaraya hop indirdik Flute'la birlikte. Adamlar çıkmaya korkuyor ya. City'de bekliyorlar öyle.
Abi ne yapıyorsun ya? Hemen saralım. Gerçekten abi böyle niye, ne zevk alıyorlar ben anlamıyorum ya. Ne oldu şimdi yani? Tamam. Niye yani hani? Acaba hilesiz nasıl oynuyor onu çok merak ediyorum. Vurabiliyor mu mesela adam? Sonuna kadar izleyeceğiz herhalde. 10'a 4 şu an öndeler. 11 olacak biraz sonra muhtemelen. Aynen. Nişan desteği var. Görüş desteği var. Dış destekler var. Oyun bozanlık yok. Yapmaya çalıştı da yapamadı. Kararımızı bu şekilde bildirelim. Evet, ilk iki Overwatch'umuz çok kısa sürdüğü için üçüncüyü inceleyelim. Belki bu da kısa sürer bilmiyorum ama bakalım burada hangi map gelecek. Mirage geldi. Şaşırmadık. Rust Mirage zaten. Alışıldık hack maplere. Bakalım burada şüphelimiz ne yapmış. 5-0 öndeler. Deagle'ın AWP'sini çekmiş şüphelimiz. Bir adam çıkmadan sıktı ve sanki duvardan izliyor gibi. Aynen. Oradaki adam öldü kanka. Evet. Can yüzdesini de görüyor muhtemelen ya. Bomba attı direkt öldürdü. Mid'de bir tane adam var. Onun orada olduğunu biliyor zaten. Scope sesini duydu karşıdaki terörist. Ama tabii biz izlediğimiz için kolay bir kill oldu bizim için. Şurada bir smoke atayım. Orada adam varmış gibi sanki. 6-0 oldu. Şimdi duvar var. Gördüm. Eğime karar veremedim. Bakalım. Mid'de şu an adam yok ama biraz bakalım şöyle. Belli etmemeye çalışıyoruz. Ses almadık. Onu nereden gördük? Aynen. Çünkü izliyoruz. Smoke attık oraya. Bomba önümüzde hemen.
Bir kişi var, ona bomba attık. Flash attık. Biraz aksiyon yap ya. Vur onu, smoke'tan vur. Aynen. Smoke'tan vur. Vurmadı. Henüz daha belli etmek istemiyor galiba. Bunny var mı acaba? Aim yok mu? Yok. Gerçi yürüyordu ya. AWP ile vururken. Yürürken aim çalışmıyor. O aim var gibi ya. Kitleniyor gibi sanki böyle bir. Kitlendi sanki oraya doğru. Hemen yine mid'e gidiyoruz. AWP'miz var. O aim var. Aynen. Sağda bir adam var. Onu gördük. Çıkmasını bekleyeceğiz. Evet. Gelecek o. Hop. Çok güzel izliyor ya. Aynen. Orada da olduğunu biliyoruz. Flash attık adama bir tane. Bir de bomba atalım. Vur onu, oradan vur. Oradan vur. Kutudan bekleme. Ne sabırlı hileciymiş ya. Çaktırmayalım kanka. Fazla belli ettik. Şuna da öleyim. Dede öldü. Yine mid'e geldik. Adamlar artık mid'e gelmiyor. Öğrendiler. Yok kanka kimse orada. Bizi yeme. Bombaları oraya atmana hiç gerek yok. Yani belli ettin artık. B'de kimse yok. Hepsi A'da biliyoruz. Bunny mi yapmaya çalışıyor? Bunny'si yok galiba. Abi ya. Eğim koyarak çıkıyor ya. O da ölüyor ya bir de. Ne aldı şu an? M4A1 aldı. Şimdi aim'i daha iyi anlayabiliriz belki. Var mı yok mu? Kitleniyor ya. Aynen. Biraz salak bir hileci ama. Bunlardan ne zaman temizlenecek ya? CS. Şimdi mesela AWP aldı gene. Mid'deyiz.
Sistem vurduk. Onu da vurduk. Artık abarttık. Aynen o da orada. Adamlar bayağı sövüyor herhalde. Bir de çabuk bitmesini istiyor sanırım. Sinirlendi biraz. Bıçakla onu aynen. Aynen. <laughs> Abi inanılmaz ya. 11-0. Yine geldik mi de kimse yok. Adamlar A'da. Muhteşem bir yanıcı. Adamlar A'da, hop. 10 aldık. 12-0. Yine mi de gideceğiz? AP'miz var. Kaç kill var bu arada? 23 kill. 3 ölüm. Adam niye bende niye böyle gözüküyor? Anlayamadım. İşte demo'muzu yazalım gene. Adamlar B'ye gidiyorlar. <laughs> Adamlar abi nasıl izliyor ya? <laughs> Yazık. Gerçekten yazık yani. Nişan desteği var. Görüş desteği var. Bunu görmedim. Oyun bozanlık yok. Bu şekilde kararımızı bildirdik. Evet. 3 Overwatch izledik birlikte. İlk ikisi biraz hızlı geçti. Adamlar yere bakıyor. Her şey var. Bunny falan. Full paket almışlar herhalde. Bunda bunny yok. Bunda sadece duvar ve aim vardı. Gördük zaten hepsini. Oyun bozanlık yoktu. Benim kararlarımı bu şekilde bildirdim. Ama daha önce de Overwatch izliyordum. Onlara hani hep bayağı bir karar verdim. Onların geri dönüşü olmadı. Sebebini bilmiyorum. Belki de adamlar pandemiden dolayı bakmıyorlardır sisteme. Neyse çok uzatmayalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz farklı düşünüyorsanız altta yorumları belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.